Burada x eşittir a eksi kök a kare eksi dört, y eşittir a artı kök a kare eksi dört. Sanki şu iki ifade birbirinin eşleniği gibi duruyor. Hatırlarsak a eksi b ile a artı b'yi çarpsaydım iki kare farkından a kare eksi b kare gelirdi. Burada a dediğimiz şey bu küçük a, büyük a şunun gibi düşünebilirsiniz. B dediğimizde şu köklü ifade gibi düşünebilirsiniz. Bu durumda ben x ile y'yi çarparsam, yani a eksi kök a kare eksi dört ile a artı kök a kare eksi dördü çarpmış olurum. Bu durumda birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci, a eksi b, a artı b gibi eşitlik ifadesinin çarpımı olduğundan kısaca x çarpı y'nin sonucu birincinin yani a'nın karesi eksi ikincinin yani kök a kare eksi dördün karesi yazabiliriz. Şuradaki formül gibi. Bu durumda karekök kareyi götürür. Burada a kare kaldı. Burada eksi kaldı. Burada da karekök kareye götürünce a kare eksi dört dışarı çıktı. Önündeki eksi her ikisine dağılır. Burayı eksi yapar. Burayı artı yapar. Bu durumda gördüğümüz gibi a kareler birbirini götürdü. X çarpı y'nin eşiti kim çıktı? X çarpı y dört çıktı. Kimin kimin türünden dediğine soruya bakalım. Ona göre kimi yalnız bırakacağımıza karar verelim. X'in y türünden, X'in, A'nın, N'ın, N'in, in eklerini alanlar yalnız bırakılacak demektir. Bu tip sorularda X yalnız bırakılırsa Y dördün altına atılır. Çarpma olduğu için karşıya ancak bölme diye geçebilir. Bitti.